HDP'nin 84 milyon vatandaşımızın içerisinde 5 küsür milyon oy almış bir siyasi parti. Bu ülkede 84 milyon insan hep beraber birlikte yaşıyoruz. Kimseyi ötekileştirmek, dışlamak olası bir durum değildir. Dolayısıyla biz siyaset sahnesinde olan herkesle görüşebileceğimiz ifade edilmiştir. Onların da kamuoyuna yansıyan taleplerine baktığımızda ki Birol Bey'in ifadesi o yöndedir. Daha fazla özgürlük, adalet, insan hakları talep edilmiştir. Bunlar zaten bizim ortak mutabakat metnimizde olan şeylerdir. Özgür olması, adaletin tesis edilmesi, insan haklarının uygulanması. Bunların uygularsanız dünyada sayılı ülkeler, özellikle ekonomik anlamda yatırım yapılabilecek, kredi limitesi artırılabilecek ülkeler arasına girebiliyorsunuz. Bunları sağlamak zorundayız. Dolayısıyla HDP'ye bakış açımız teröre bulaşmadığı müddetçe her siyasi partiyle oturup konuşabileceğimizi ifade ediyorum.
Yani HDP özellikle Pervin Buldan'ın Doğu Anadolu bölgesindeki kendi söylemleri aslında sizin söylediğiniz kriterlerle de çelişen şeyler biraz.